Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Tabii Sayın Başkan, değerli vekilleri, de, e, bugün başka bir başlıkla konuşma almak e, ihtiyacı içerisindeydim. Fakat diğer milletvekili arkadaşlarım özellikle üzerinde duracaklar. E, fakat Sayın Erhan Arıklı'nın enerji konusunda dün itibariyle yapmış olduğu e, açıklamalar maalesef tekrardan burada enerji sektörünü bizi e, konuşturtmak zorunda bırakacak. Tabii ki esasen e, bu ülkede geçtiğimiz günlerde Ahmet Ünsal denilen e, Zat-ı Muhteremin Dış İş, e, Din İşleri e, Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar bu ülkede infial etkisi yaratmıştır. Ee, arkadaşlarım dediğim gibi öz, e, üzerinde duracaklardır. Fakat e, ilgili e, şahsın bu saatten sonra o görevden alınması veya istifa etmesi yeterli olmayacaktır. Belli ki önümüzdeki dönemde din işlerinin e, görev yetki ve sorumlulukları tekrardan gözden geçirilmek zorunda kalacaktır. Şimdi tabii ki ülkenin insanının sinir uçlarıyla oynanan e, bir diğer başlık neydi? Geçtiğimiz günlerde yaşanan, ısrarlı bir şekilde e, yaşanan elektrik kesintileriydi. Bunun sebebi sorgulandığı zaman da ortaya ne çıkıyordu? Ortaya kapasite yetersizliği çıkıyordu. Bir bakıyorduk ki kullanılan kapasite, ihtiyaç duyulan kapasite üç yüz yirmi megawatt bandında, e, kurulu gücü ise dört yüz elli megawatt bandında. Yani aslında e, kapasite yeterli olmasına rağmen e, kesintilere uğruyorduk. Peki bunun nedeni neymiş? Arızalarmış. Sayın Başkan, değerli vekiller, bu enerji sektöründe elektrik üreten jeneratörlerde bütün dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de arızalar her zaman ama her zaman olacaktır. E, normal bakım onarımlarını vaktinde zamanında yapmış olsanız bile bu e, arızalar her zaman olacaktır. Fakat dünyada e, elektrik üreten jeneratörlerde arıza olduğu zaman elektrik kesintisine gidilmesi kesinlikle ve kabul, e, kabul edilemez ve bu bir e, üzgünüm ama e, sizin bu kadar zamandır görevinizi ihmal etmenin e, bir sonucudur. Tabii dün itibariyle çıktı Sayın Arıklı ve belli başlı e, açıklamalar yaptı bizi bekleyen süreç ile ilgili. Tam anlamıyla deyim yerinde ise çok üzgünüm bu ifadeleri kullandığım ama cahil cahil enerji sektöründe e, bir e, konuşma yaptı.
Bir itirafta bulundu hükümetin ne işlerin peşinde olduğuyla ilgili ve bu itirafın içerisinde aslında bir yalana ve e, bir peşkeşe hazırlandığının, bir yeni bir vurgun planının e, olduğunun itirafını yaptı aslında Sayın Arıklı, Başbakan e, Sayın Arıklı e, bunun bir itirafını yaptı. Bu yapılan açıklamalardan sonra aslında bu konunun uzmanları, bu konuda anlayan insanlar size güldüğünü, sizinle alay ettiğini bu açıklamalardan sonra e, bilmeniz şarttır. Bununla birlikte aynı zamanda da buna paralel olarak da birkaç gün öncesinden belli başlı tetikçiler bu ülke içerisinde e, işte kablo ile elektrik konusunda türlü türlü beyanatlar verdiler. E, ölümü gösterip böyle sıtmaya, razı etmeye çalışırmış gibi. Ne denildi? E, efendime söyleyeyim işte enterkonnekte olmazsa konnekte olalım. E, birileri bir yer bir santral kursun. O santralden elektrik alalım da bu ülkede elektriksiz kalmayalım naraları atmaya başladı. Şimdi Sayın Başkan, e, değerli vekiller. Biz geçtiğimiz dönem içerisinde ki kendi partimin e, çok zor şartlarda istemeden bile atmış olduğu bir e, imzaydı Aksa Sözleşmesi. Gerekli eleştirileri, özel eleştirileri kendi işimizde de yaptık ama Aksa'ya biz yıllar içerisinde bir servet ödedik. Bu servete karşı, e, bu servet karşılığındaysa e, bu ülkeye hiçbir şey alamadık. Sadece ve sadece e, Aksa denilen özel şirketin elli milyon Türk liralık neredeyse bir santral yatırımıyla e, on beş yıl içerisinde üç yüz elli milyon dolarlık bir e, kira geliri elde ettiği bir sözleşmeden bahsediyoruz. Ve çıkmış Sayın Arıklı, önündeki enerji arz güvenini sağlamak için plan neymiş? Aksa'yla görüşüyorlarmış, görüşme aşamasındaymışız hükümet olarak ve bırakalımmış kendilerini rahat, rahat rahat görüşsünler, rahat rahat pazarlık etsinler ve sonunda da ne olsunmuş? E, bu kablo maliyetini Aksa karşılasın, gitsin Türkiye'deki bir yere bir santral kursun, oradan kabloyu kendisi çeksin ve biz de dönelim ülkedeki avantajımızı kullanıp yenilenebilir enerjiden, yani güneş enerji panellerinden elektriği satalım. Bunun adı külliyen yalandır ve yeni bir e, vurgun planıdır. Bu vurgunun karşılığında oluşacak olan rakamı da çatır çatır Kıbrıs Türk halkına ödetme planıdır. Başka bir şey değildir e, değerli arkadaşlar. Şimdi Aksa geçtiğimiz dönem içerisinde nelerle bu e, meclisin kürsüsünde yer aldı? Bunu bir dile getirmek gerekiyor. Tekrardan hatırlatmak gerekiyor. Hatırlayın, Ulusal Birlik Partisi'nin geçtiğimiz dönem içerisinde Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun yönetim kuruluna atamış olduğu Abdullah İşgey.
Ulusal Birlik Partisi'nin atamış olduğu bir yönetim kurulu başkanıydı. Çıktı bir medya yayın organında bir açıklama yaptı. Ne dedi? Ee, Aksa'dan bir yetkilinin, Aksa'nın eski gene, e, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun eski genel müdürü Gürcan Erdoğan'ın olduğu, aynı zamanda e, yönetim kurulu başkanı veya e, birkaç üyesini Kıptek'in içerisinde bulunduğu bir konuşmaya e, tanık olan birileri aracılığıyla bir itirafta bulundu. Ne dedi? Aksalı yetkili demiş ki e, Ulusal Birlik Partisi tarafından atanan genel müdüre ve yönetim kurulu üyelerine, ben sizin için yapacağımı yapmadım mı? Ben size vereceğimi vermedim mi? Siz kimsiniz de benim sözleşmemi uzatmıyorsunuz diye fırça attığıyla ilgili bir iddia. Bunu ben yapmadım. Bunu Ulusal Birlik Partisi'nin e, Kıptek Yönetim Kurulu'na atanan, ondan sonra geri alınan bir ismi yapmıştır. Bu bir rüşvet iddiasıdır. Bu bir rüşvet iddiasıdır. Bu rüşvet iddiasıyla birlikte bugün bakıyoruz yine Aksa'yla e, masaya oturulmuş. Artık e, Kalecik'teki tesisler de bir kenara bırakılmış. Türkiye'den buraya kablo kuracakmış Aksa. Oraya da bir kömürle elektrik üreten belki de bir jeneratör kuracakmış. E, kablo elektriği buraya verecekmiş. Biz de solar pa- panellerden üretmiş olduğumuz elektriği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, herhalde devlet dediği Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediği Sayın Arıklı'nın e, Mersin'de kurulacak olan kömür santralidir. Enterkonnekte olmayacaksanız bu ülkedeki e, üretilen enerjiyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne satamazsınız. Tek taraflı olur. Sadece oradan elektrik alırsınız. Bunun maliyeti de dört yüz milyon e, dolar olduğu dile getirildi. dört yüz milyon dolar. <laughs> Büyük ihtimalle sizden bu anlaşmanın detayları neydi? Sizden ne istenecek? Sizden alım garantisi istenecek. E, yirmi yıllığına oturduk. Dün akşam bunları hesapladık. Bu coğrafyada eğer bunun finansal maliyetiyle birlikte sadece kablo maliyeti bu ülkeye elektrik e, fiyatları üzerinde kilowatt saat başına neredeyse beş dolar sentin üzerinde bir e, yansıması olur. Hiçbir şey yapmayacak olsanız, beleşe alacak olsanız bile sadece o kablodan, e, kablonun maliyeti size yirmi yıl boyunca alım garantili bir sözleşmede beş dolar sentin e, üzerinde olur. E, ve bunu e, halktan tahsil e, etmeye çalışır imzalayacağınız sözleşme. Bunun böyle olduğunu biliyoruz. Kimse e, burada e, kaşınızın gözünüzün hayrına bu işe girmez. bir milyar doları geçecek olan bir yatırıma imza atmaz.
Bu bir yalandır arkadaşlar. Kabloyla buraya elektrik gelecek de elektrik fiyatları ucuzlayacak da biz de buradaki e, enerjiyi Türkiye Cumhuriyeti'ne satacağız. Bu bir yalandır. Bu yalanın karşılığındaysa büyük bir rüşvet ve vurgun planı vardır. Dolayısıyla bu işi bir kere daha böyle sulandırıp şirin göstermeye çalışıp da bu kabloyu önümüze e, getirmeyin. E, bunun arkasında nelerin döndüğünü iyi biliyoruz. Zaten büyük ihtimalle tekrardan bunu yapmaya çalışırsanız mahkemelik olacağız ve bu iş mahkemeden geri dönecektir. Boşu boşuna zaman harcamayalım. Topu topu e, operasyonel kurulu güç olarak dört yüz megawattlık emre amade hazır bir gücümüz olacak olsa biz bu ülkede elektrik sıkıntısı yaşamayız. Dünyanın en büyük sorunu değildir. Çok yüksek zekaya sahip olmanız da gerekmez. Ortalama veya orta altı bir zekanın bile çözebileceği bir sorundur bu. Bir gemide bir gemi e, akaryakıt fiyatına iki tane jeneratör alabiliriz. Bir gemi akaryakıt fiyatına. Bakın yılda e, kaç daha geliyor bize? Bir gemi akaryakıt fiyatına iki tane jeneratör alabilirdik. Geçtiğimiz günlerdeki fuel oil fiyatlarıyla. E, o yüzden bunların e, Aksa'nın örneğin yıllık kira bedelinin yıllık e, kira bedelini iki ile çarparsanız Aksa'nın oradaki bütün kurulu santral gücünü tekrardan kurarsınız. Dünyanın en büyük sorunu değildir bu. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu bu halka önümüzdeki on yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık vadede yetebilecek elektrik yatırımını yapabilecek kapasitedir. Para yoktur yalanına da e, asılmayın. Buradaki kirli planları çok ama çok iyi e, biliyoruz. Ve şunu da söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tek görüşen siz değilsiniz. Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle geçtiğimiz dönem içerisinde e, T C K K D C e, Dostluk Grubu'yla Enerji Bakanlığı'nda yapmış olduğumuz görüşmede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buraya enterkonnekte ile bir yatırım planı olmadığını, zaten o günkü fiyatlar ki daha düşüktü ama bugün e, spot piyasadaki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki fiyatlar e, çok pahalı olmuştur. dört yirmidir bugün Türkiye'de pik saatlerdeki elektrik fiyatı. dört yirmi satış fiyatı. iki yetmiş beş ile dört yirmi arasındadır. Ortalaması e, üç kırk küsurdur. Bizden daha pahalıdır Türkiye Cumhuriyeti'ndeki elektrik fiyatları. Biz oradaki spot piyasadan satın alacak olsak bile, e, enterkonnekte olmuş olsa bile, çift taraflı olmuş olsa bile bizim e, oradaki piyasadan alacağımız elektrik bize çok ama çok daha pahalıya maalesef e, gelecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de böyle bir planı e, geçtiğimiz günlerde yoktu. Bunu da Kıbrıs Türk Elek- e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümetlerinden enerjiyle sorumlu bakanlara defalarca anlattıklarını dile getirdiler. Yoktur böyle bir plan. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle bir planı yoksa Aksa denen şirket gelsin, e, bir kablo çeksin, ondan da elektriği alayım.
E, ve enerji sorunumu, böyle bitmek tükenmek bilmeyen enerji sorununu e, çözelim. Bu tam anlamıyla bir kılıftır. Bu kılıfın altında ne yapmaya çalıştığınızı çok ama çok iyi biliyoruz. Dediğim gibi e, Aksa denilen şirketin düşman değilim. Fakat ben de Kıbrıs Türk halkını savunan birisi olarak, Kıbrıs Türk halkının alım gücünü savunan birisi e, olarak burada e, halkımı korumakla mükellefim. E, gitsin Allah işlerini rast getirsin, başka ülkelerde kazansınlar. Fakat ben de Aksa'nın yaratmış olduğu bu maliyeti veya bu kabloyla, e, tek taraflı kabloyla yaratılacak olan maliyeti maalesef Kıbrıs Türk halkının boynuna asamam. Bu günahtır. Bu anlayacağınız dilden konuşmak gerekirse kul hakkı yemektir. Bu halkın hakkını yedirmektir. Şimdi bu tabii ki e, ilgili kablo gelecek e, olsa bile sadece işte kablolama maliyetiymiş, sadece işte oradaki yatırım maliyetiymiş, bunun işte e, finansal döngüsüymüş yetmiyor. Bunun bakım onarımı vardır. Bunun kayıp kaçağı vardır. Bunlar hepsi ama hepsi Kıbrıs Türk halkı tarafından çatır çatır e, ödenecektir. E, bununla birlikte siz burada yer altından gelecek olan bir tek kabloya bütün halkın kullanacağı, e, üreticinin kullanacağı, esnafın kullanacağı, sanayicinin kullanacağı, hane halkının kullanacağı, okulların kullanacağı, hastanelerin kullanacağı elektriği e, yer altından gelecek olan yetmiş seksen kilometrelik bir e, elektrik kablosuna, D C kabloya endeksleyemezsiniz. Mutlaka ama mutlaka burada kurulu güç kalmak zorundadır. Bunların bakım idamesi e, ve gerekli kontrollerin yapılması, servislerin yapılması, işletilmesi ara sıra bunlar da ekstra bir maliyeti olacaktır. O yüzden e, bu kabloyla elektrik bize kilowatt saat başına, çok üzgünüm ama fahiş rakamlara vesile olacak bir e, fiyat marjına e, sebebiyet verecektir. Bizim burada yapacağımız açıktır arkadaşlar ve nettir. Aksa'yla iki bin yirmi dört yılının Mart ayında sonlanması gereken sözleşmeyi e, kaldıracak şekilde buraya asgari düzeyde bir santral yatırım yapılması hızlı bir süre içerisinde, bunun için de kaynak vardır, e, yoktur yalanı tam anlamıyla bu sözleşmenin uzatılması için buna bir kılıf bulunmasıdır. E, bununla birlikte ise e, önümüzdeki dönem için e, alınacak olan bir kararla bu bizim son yapacağımız fuel oil e, santral yatırımıdır. Bu saatten sonra da Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu bünyesinde sadece ve sadece gerek rüzgar enerjisi, gerek diğer yenilenebilir enerji kaynaklarıyla, gerek e, çok az, e, neredeyse sıfır olan e, karbon salınımıyla veya e, temiz enerjiyle, e, hidrojen e, yatırımlarıyla bu ülkeyi donatmaktır. Yani önümüzdeki dönem içerisinde bu E, operasyonel güçteki açığı kapatacak e, kısa vadede bir çözüm, ondan sonra uzun vadeli sadece ve sadece e, European Green Deal'a e, uygun e, yeşil mutabakatı içerisinde, A B Yeşil mutabakatı içerisinde yapılacak olan yenilenebilir enerji yatırımları e, olmalıdır. Aksi takdirde yapılacak olan e, düşündüğünüz, e, masaya yatırmış olduğunuz çözümler çözüm değildir. Kıbrıs Türk halkının elektrik faturasının kabarması için bir vurgun ve bir rüşvet plandır. Başka bir şey değildir sevgili arkadaşlar. Ben söylemiyorum. Bunu sizin e, atamış olduğunuz maalesef yönetim kurulu üyeniz e, deşifre e, ediyor.
Son beş dakika Sayın Salahi Şahiner.
Bitiyor Sayın Başkan. Şimdi tabii ki bir tek bunlarla e, bitmiyor. Biz bu planı, yani Sayın Arıklı'nın dün meclis kürsüsünden e, açıklamış olduğu e, eylem planınızı ilk önce nereden duymuştuk biliyor musunuz?
Yasamda gelen hafta pazartesi ne var? Pazartesi gelen hafta ne var?
Sevgili Fikri Toros hatırlayacak, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'ndaki yolsuzlukları araştırma e, komitesinde e, bilgisine danışmamız için Sayın Gürcan, iki bin on dokuz yılında Sayın Gürcan Erdoğan komiteye çağrılmıştı. Ve bunu, bu planı, şu anki planı e, Sayın Gürcan Erdoğan kayıtlara geçirmişti.
Boşta kalmayalım.
Biz Aks, e, Türkiye ile interconnect olmak yerine Aksa ile anlaşalım. Aksa bize bir kablo çeksin, oraya bir jeneratör kursun ve onun üzerine gelelim. Bu plan yıllar öncesinden Sayın Gürcan Erdoğan'ın belli ki birileriyle görüşüp de gündeme getirmiş olduğu ve bugün önümüze çıkan bir e, plandır. E, o yüzden bunu e, Ulusal Birlik Partiler, eğer enerjiden ilgili birisi varsa e, Ulusal Birlik Partisi'nde e, bunu bir kere daha gözden geçirsin. Evet, sözlerimi sonlandırırken dün itibariyle e, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Yönetim Kurulu bir karar almış. E, satın almalarında artık e, M İ K'ten çıkmak istiyorlar. Kamu ihale yasasına tabi olmamak istiyorlarmış. Yahu iki bin on altı, e, yetmiş sekiz iki bin on altıydı sanıyorsam kamu e, ihale yasası. Kamu ihale yasasındaki o ilgili cetvelde hangi kurumların yapacağı her bir mal alımında e, yasaya bağlı olduğu yazılıyor. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun yönetim kurulu kararı ile bu ihalelerden çekilme ve istediği malı istediği yerden istediği adresten istediği fiyata e, alabilme şansı yoktur. E, o yüzden bunun e, gözümüz üzerinde olacak. Bir tek kuruşluk bir şey alamaz, yasa dışı olur. E, bilgisinde olsun yönetim kurulu e, üyelerin, üyelerinin. Bir de dün itibariyle Sayın e, Maliye Bakanı yapmış olduğu bir açıklama. Bozuk bir makine var. sekiz numaralı makine var, Silla jeneratör. E, krank mili koptu, çözüldü, çözülecek, sigorta ödedi, ödeyecek. E, işte yedek parça geldi, gelecek derken yıllardır orada yatan bir makine.
Diğer bozulan makinelerin yedek parça ihtiyacı için ihaleye çıkılmıyor. Uzun bir süredir bu ihaleler maalesef iptal ediliyor. Bu yüzdendir aslında e, üretim yetersizliği, kapasite yetersizliği. Söküyorlarmış diğer makinenin üzerinden yedek parçayı, Sayın Birinci, o bozuk makine üzerinden yedek parçalara ihtiyacı oldukları yedek parçaları söküyorlarmış ve diğer makinelere e, takıyorlarmış. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun maalesef getirmiş oldukları nokta bugün itibariyle budur. Son olarak da son bir ihbar geldi e, kürsüye çıkmadan. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'ndan elektrik kullanan e, abonelerden bir kısmının, birkaç kişinin e, elektrik sayacından bağlantısız olarak elektrik çaldığı tespit ediliyor Kıptek personel tarafından. Fakat bu polise intikal ettirilmeyip bir şekilde e, yönetim kurulu tarafından üzeri örtbas edilip e, göstermelik bir ceza kesilip tek bir kuruşluk tahsisat yapılmadan elektrik enerjisi e, bağlanıyor. Bu kadar çirkef bir hale çevirdiniz. Bakın yani yıllar öncesinde Kıptek nasıl sürdürülebilirdi, yatırım planları vardı önünde. E, bir projeksiyon vardı. Bugün itibariyle ise, itibariyle ise ne yapılıyor? Ambarlar boş, e, çalan çalana, çalanın yapmış olduğu hırsızlığı maalesef örtbas etmeye çalışan siyaseten atanmış e, bir yönetim kurulu. Bu böyle gitmeyecek arkadaşlar. Bunların hesabı da sorulacak. E, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun önümüzdeki dönem içerisinde e, kendi ayakları üzerinde duran bir e, yapıya e, kavuşması da sağlanacak. Bunun size e, olabilir e, olduğunu, e, yapılabilir olduğunu e, göstereceğiz, ispatlayacağız. Fakat e, dediğim gibi dün yapılan açıklamalarla birlikte bu vurgun planının yakın takipçisi olacağız. E, bununla birlikte yasal bütün haklarımızı da bu süreci engellemek için kullanacağız. Teşekkürler, saygılar.